Mersin'den Emir Osman Köse'nin videosu.
Merhaba Adnan Bey. Gaflet halindeki insanları nasıl uyarmalıyız? İyi yayınlar.
Gafletin faydası da vardır. Yani gaflet olmazsa cinnet geçirebilir insanlar. Yani çok berrak bir kafada cinnet geçirebilirler. Onun için Allah yarı gaflet içinde yaratıyor. O zaman rahat yaşıyorlar. Yani çok aşırı berraklıkta zaten iman etmeyen insan kalmaz. Hafif gafil demeyeyim de şey diyelim, nasıl diyelim? Yani yarı yarıya kapalı bir şuurla yaşatır Allah. Yani şuur keskinleştikçe insan hakikatleri çok daha keskin görür. Yani ikinci bir ihtimal yoktur zaten, net iman eder. Ama imtihan için hafif gaflet verilir. Yani hafif bir uyku hali verilir. Genel bir uyku hali verilir. Ki aklın ihtiyarını zorlamasın. Yoksa adam hemen anlar. Mesela kromozomun yapısı, kelebekten mesela arıdan bile, bal arısı, bal peteğinden kesin net iman eder. Hemen iman eder. Ama kalp biraz gafil olduğunda onu göremez. Dolayısıyla imtihan ortamı daha rahat olmuş oluyor. Öyle diyelim. Peygamberler keskindir, yani gafleti kırarlar. Gaflet demeyelim de ne diyelim? Ülfet. Ülfeti kırarlar. Ülfet kalktığında müthiş keskinlik olur. Mesela Hazreti İsa Mesih'te ülfet kırma özelliği yüksek. Anlıyoruz Kur'an'daki anlatımda. Mesela bazı peygamberlerde ülfetin devam ettiği görülüyor Hazreti Musa'da. Mesela ülfet açık açık görülüyor. Yani her uslubunda, her konuşmasında hissediliyor. Ama İsa Mesih'te bu görülmüyor. Yani iradesini kullanmış, azmetmiş, ülfeti ciddi şekilde kırmış görülüyor. Ve berraklaşma olmuş. Çok keskin berraklaşma olmuş. Hatta o yüzden de şaşırıyor tabilerine. Ne biçim iman ediyorsunuz siz diyor. Nasıl imanınız var sizin diyor. Hatta diyor gerçekten iman etseniz daha diyor gelin buraya deseniz daha gelir diyor. Suyun üstünde de yürürsün diyor. Yani gerçekten iman edersen diyor. Yürür suyun üstüne çeker gidersin diyor. Hiçbir şey olmaz diyor. Ama imtihan için tabii bu gerekiyor.
Mehdi'de nasıl olacak?
Mehdi değil, ben hadislerden anlıyoruz. Ben görmediğim için, bilmediğim için bilemiyorum. Ama daha bir keskinlik var benim gördüğüm. Yani çünkü Musevi inancına göre bütün peygamberlerden üstün. Mesela Hazreti İbrahim'den üstün, Hazreti Musa'dan üstün. Moşiyah, Mehdi. Peygamberimizin ifadelerine göre birçok peygamberden üstündür diyor. Ebu Bekir, Osman, Ali hepsinden üstündür diyor. Görünce kanaatimiz gelecek. Ama nasıl bir insan bilmiyorum tabii biz. Onun talebesi olmak azmindeyiz ben de, sizler de. Evet.